Ne zaman gerçekleşmesini istediğiniz küçük bir masal olursa denemelisiniz. Denemek zorundasınız. Deneyin, biraz daha zorlayın. Yaşadığı zamanda olduğu gibi günümüzde de gelmiş geçmiş en iyi kadın blues şarkıcılarından. Tüm dünya onu blues'un beyaz kadını olarak tanıyor. Psikedelik rock, soul ve blues türünde şarkılar yazdı ve tamamen kendine özgü tarzıyla da söyledi. O Janis Joplin. Adeta anı yaşayan o beyaz kız anın içinde sıkıştı. Müzik dünyasının gelmiş geçmiş en güçlü seslerinden biri olmasına rağmen yeterince bir destek görememesi onu bir uçuruma sürükledi. Uçurumdan atlarken geriye sesini bıraktı. Doğduğu yer ve dönem itibarıyla da rock and roll yükselişinin tam göbeğindeydi. O müziği seviyordu. Yaşamayı, denemeyi, uçlarda gezinmeyi, travmalarıyla yüzleşmeyi, cesaret göstermeyi seviyordu. Erkeklerin hakimiyetine aldığı müzik dünyasında binbir çaba ve emek harcadı. Erkek egemen dünya görüşüyle birçok şey erkeklere yakıştırılırken Janis Joplin'in asi özellikleri hiç kabul görmedi. Hep dibe çekilmek istendi. Bir süre sonra da yoruldu. Janis, hayatı ve eserleriyle toplumun nesnel koşullarına uygun olarak bir kadın isyanının sembolüydü. Şarkılarının sözlerinde ve yaşamında kadınların cinsel özgürleşme fikrinden beslenen bir yan vardı. Bir çeşit isyandı yaptıkları ve yazdıkları. Kadınların cinsel obje olarak kullanılmasına bir karşı duruştu. Bu anlamda onun yorumları o zamandan bugüne hep tartışma konusu oldu. Aslında salt bir blues şarkıcısı olmak gibi bir niyeti olmayan Janis, rock ruhuyla bütünleşen bir haykırışın ifadesiydi. Tamamen kendine özgün bir tarz yarattı. İç dünyasında her anlamda fırtınalar eserken ruhundaki fırtınanın dışa vuruş biçimiydi müziği. Yaşantısında asla tatmin olmayan yan doğal olarak müziğine ve sözlerine de yansıdı. Eğer tek bir günün varsa birlikte geçireceğin ve sen üç yüz altmış beş günün hepsini istiyorsan ve üç yüz altmış beş gün sadece bir hayalse, tek bir lanet olası gün varsa elinde, sana diyeceğim dostum, o tek bir gün tüm hayatın olmalı diye yazan Janis, intihar eğilimli olmasına rağmen hayata tutunabilmek için mücadele verdi. Ama erkek egemen bir toplumda hayallerinin gerçekleşmesine çok da fazla izin yoktu. Siyah olmamasına rağmen benzersiz gırtlağıyla ezber bozdu. Bu dönemde gerçek bir idol olarak kabul edildi. Janis kendini hep kimsesiz ve yalnız hissetti. Her gece en az yetmiş bin kişiyle birlikte oluyorum ama her gece yalnız uyuyorum dedi bir konserinde. Ölümünden sonra Leonard Cohen onun için "Seni hatırlıyorum Chelsea Oteli'nde, meşhurdun, yüreğin bir efsane" diye devam eden şarkı sözü yazdı.
İçine aldığı çemberi bir süre sonra kıramadı. Lanet olası bir koltukta televizyon seyrederek yetmiş yaşına gelmektense on yıl daha böyle tam gaz takılıp göçmeyi tercih ederim dedi ve öyle de yaptı. on dokuz Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Teksas'ta çalışan bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Janis'in sanata ilgisi çocukluk dönemlerinde eline kalem alıp resim yapmasıyla başladı. Çocukluk yıllarında şarkı söyleme alışkanlığı edindiğinden annesi onu kilise korosuna ve okulun eğlence kulübüne gönderdi. Gençlik yıllarında sanatçı kişiliğini fark eden ailesi onu bu alanda kendini geliştirmesi için teşvik etti. Janis lisenin daha ilk senesinde toplumsal düzen hakkında bir temel oturtmuştu hayatına. Ona göre tüm ırklar ırklar üstünde birleşmeli ve ülkedeki tüm ayrımcı tavırların kökü kurutulmalıydı. on dört yaşına geldiğinde toplum tarafından sıra dışılığı yüzünden dışlanan Janis kendini müziğin ve sanatın içinde gizlemeye karar verdi. bin dokuz yüz elli sekizi elli dokuza bağlayan günlerde Janis Joplin, Port Arthur'un varoşlarında yaşayan beş gençle London Crew Gang adlı komüne adım attı. Ekipteki Jim, Dave ve Grant, Janis'in adeta yırtılan gırtlağını keşfeden ilk kişilerdi. on sekiz yaşına geldiğinde Teksas'taki birçok yerel kulüpte sahne almaya başladı. Daha sonraları blues müziğine ilgisinin tükendiğini düşünerek bin dokuz yüz altmışta liseden mezun olunca Lamar Koleji'ne kaydoldu. Siyahların dostu bu beyaz kız aykırı davranışlarıyla dikkat çekmeye devam ediyordu. Bedenini saklamayan şeffaf giysilerle dolaşması bunlardan biriydi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Teksas Üniversitesi'ne başlamasına rağmen okulu bırakıp kendini müziğe verdi. bin dokuz yüz altmış üç yılında otostopla geldiği Kaliforniya'da hippie harekete dahil oldu. Kısa zaman içinde San Francisco ve Venice plajındaki kafe ve kulüplerin ayrıcalıklı bir müdavimi haline geldi. Kaliforniya'da geçirdiği iki yılın ardından kontrolünü büyük oranda kaybeden Janis uyuşturucu kullanmaya başladı. Bu gidişe dur demek için Port Arthur'a geri dönerek ayrıldığı okuluna yeniden kaydoldu. Okulunda çok başarılı olmasına rağmen bu doğrultuda gelişmekte olan hayatından hiçbir zaman memnun olmadı. Janis küçük kasaba yaşamına ayak uyduramayacağını anlar anlamaz Kaliforniya'ya geri döndü. Burada arkadaşı ve menajeri olan Chet Holmes tarafından Big Brother and the Holding Company adlı bir gruba solist olması için önerildi. Bu grupla Zilker Park'ta en iyi vokal grubu yarışmasına katılan Janis, güçlü gırtlağı şahane blues yorumu ile meydandaki küçük kalabalığı avucunun içine aldı. Yarışmada birinci oldu. Böylelikle müzik yolculuğu başladı.
Bu grupla çalışmaya başlayan Janis, bin dokuz yüz altmış yedi yılında sahne aldıkları Monterey Uluslararası Pop Festivali'nde bir blues klasiği olan Ball and Chain ile izleyenleri büyüledi. Bu performans sonrasında aldıkları albüm teklifini geri çevirmeyen grup bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk albümünü yayınladı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında grubun menajerliğini üstlenen Albert Grossman, Columbia Records plak şirketiyle bir anlaşma imzalamayı başardı ve aynı yıl grubun Cheap Thrills albümü bu şirketin etiketiyle yayınlandı. Bu albümün başarısı sayesinde sekiz hafta boyunca listelerde üst sıralarda kalmayı başaran grubun adı artık Janis Joplin with Big Brother and the Holding Company olarak anılmaya başlandı. Arka arkaya gelen büyük başarılardan sonra grup bin dokuz yüz altmış sekizin sonunda son bir performans gerçekleştirmesinden sonra dağıldı. Joplin sonraki sene kariyerine tek başına devam etme kararı aldı. bin dokuz yüz altmış dokuzun Haziran ayında gerçekleştirilen Woodstock Festivali'nde sahne alarak yeniden büyük bir beğeni toplamayı başardı. Blues'un yanında caz müziğine her zaman ilgi duymuş olan Janis aynı yılda Kozmic Blues Band'i kurdu. Kazandığı başarılarla birlikte artan stresini bastırmak isteyen Joplin tekrar uyuşturucu kullanmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının sonunda bu gidişatın doğru olmadığını fark ederek tüm bağımlılıklarına son verdi ve yeni bir başlangıç yapmak için The Full Tilt Boogie Band adlı grubu kurdu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Pearl albümü kayıtları için stüdyo çalışmalarına başladı. dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü henüz yirmi yedi yaşındayken Los Angeles'ta kaldığı bir otelde aşırı dozda uyuşturucu yüzünden hayatını kaybetti. Me and Bobby McGee, Mercedes-Benz gibi şarkılarıyla haftalarca listelerde üst sıralarda yer aldı. Gelmiş geçmiş en başarılı rock ve blues şarkıcılarından Janis Joplin, yirmi yedi yıl süren yaşamı boyunca dört tane stüdyo albümü yaptı. Külleri isteği üzerine Pasifik sularına serpildi.